Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere istenen kaynak kullanımda hatasının çözümünü göstereceğim. Bu sorun genellikle bilgisayarımıza bir dosya veya fotoğraf atacağımız zaman karşımıza çıkar. Ama merak etmeyin, artık Tekno Cep var. İlk önce arama yerine görev yöneticisi yazalım. Ve açılan sayfada en son indirdiğimiz uygulamalara göz atalım. Kaynağını bilmediğimiz bir uygulama veya arka planda çalışan bir uygulama varsa eğer üstüne tıklayıp ve görevi sonlandıra tıklayın. Bende böyle bir hata olmadığı için ben tıklamadım. Ama siz tıklayın. Umarım sorununuz düzelmiştir. Eğer düzelmediyse yorumlara yazarsanız yardımcı olurum. Videomuz bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.
I think I'm falling for you.